Tamam.
Evet.
Hadi başlayalım.
Hadi bakalım.
Yapalım, bu da yeni galiba. Hiçbir fikriniz yok değil mi?
Aynen.
Tamam, başlıyoruz beyler.
Aynen. Oh, pregnant da.
Beyler, hamile olan var mı içinizde?
<laughs> İnşallah.
Ben şüpheliyim. <laughs> O kanal olabilirim ya. <laughs>
<laughs>
Hadi bakalım. <clears throat>
Ugh, looks like I fell asleep. It's almost midnight.
Şimdi biz bir ofisteyiz.
Aynen abi.
Hayda.
What is that?
Sesler.
O harita belliydi.
Adam gülüyor.
Strange. No one else should be here.
Burada kimse olmamalı falan.
I'll go check.
Ses duyuyoruz değil mi? Aynen.
Gidip bakayım bari.
Aa, şuradan şeyimi aldım.
Güldüm oraya direkt.
Sağ klik
Ah, yes, the tablet.
Oo.
The department relies too much on this new monitoring system.
Ha.
At this
Zevk
Galiba kaçacağımız harita bu.
rate, they'll probably give us a joystick and lightsaber.
Değil mi? Büyük ihtimalle.
Az önce çok komik bir espri yaptı da gülmedik.
Ben duymadım yine.
How much does this cost?
Zevk çubuğu dedim.
Okay, got it.
Abi şu tablet ne işe yarıyor?
Bilmiyorum. Ben de.
What a comfortable gadget.
Bilmiyorum, oyunu bilmiyorum ama.
In
Oğlum.
Çok
10 years,
Yürürken mi
sakat ya.
these are going to be everywhere.
bakacağız bunlara?
But
Ciddi misin?
Evet.
still, a human is irreplaceable.
Neyse bakalım.
Abi.
En kolay seviyeyi falan açsaydınız şarjı da var onun ya, bir de bak.
I'll go ahead and have a look around. The battery drains out very quickly.
%8 ama şarkı bitiyor.
Use the mouse.
Kapa kapıyı, kapa kapıyı.
You need to save the
%7, %7 oldu.
Şarjım bitti çocuk.
battery's energy.
Abi kapatamıyorum.
Tamam, böyle devam et sen.
Excellent. The
Oğlum bir şey geçti
O.
charger is in Ben's
gör.
Harbi mi? Ben görmedim lan.
study.
Hayır, geçmedim.
Hell, what is this?
Belanı ver.
I better approach the panel in the control room.
Beğenmedim.
Ben galiba...
According to the evacuation
Oğlum
Hadi yaparız
scheme in the wall on my room, the control room is in B7.
ya, keşke trailer'da.
Aa, orada bir şey var.
Şu an bence gerçekten en korkunç oyun olabilir oynadığımız.
Oh.
Hayda.
Beyler ben iflas.
O kadar korkacak mıyız lan?
Ben iflas.
Oğlum jumpscare gülecek gibi.
Elektrik yok kardeşim, ne deniyorsun?
Ben iflas.
%7 şarj ne demek tablette?
Çık bakalım nereye git. O.
Ben iflas.
Gittiğimiz yere kadar Sercan. Biraz acıyacak gibi geliyor.
Abi ben
İnşallah jumpscare değildir.
Hayır abi,
sıçtım ya.
Önceden görüyoruz.
jumpscare değil miydi?
Aha, no sinyal.
Aa.
Oğlum kadın, hamile kadınlar için çok stresli de olabilir diyor lan.
Şşş. Dinlemeye çalışıyorum. Abi biz de bu oyun çıkışı hamile kalacağız gibime geliyor.
Oğlum ben hamileyim, gideceğim lan.
Aa, orada bir şey var.
Orada abi ben oraya girsem mi beyler?
O ne? Aa, girme deli.
Aa.
Gir gir ya.
Girme.
Ah. Aa, bap, bap, bap.
Abi çok acıyacak gibi geliyor ya.
Oğlum şu elindekinin şarjı da biterse küfür ederim.
Aç bakayım bir.
Abi çok sakat
Bitiyor yalnız.
Tamam,
Elindekinin şarjı
yerlere gidiyoruz ya.
köşede bir yerde dur.
bitiyor.
Lights diyor. Lights var mı? Abi Rusça yazıyor ya.
Rusça ama oyun <laughs> niye Rusça?
Turn on the lights.
Aa, aa. Durun lan, 2 dakikada bir durun, daha bir şey olmadı. Beyler, korku oyununda korkmazsak ayıp olurdu yani zaten.
Aynen, o yüzden.
Taşaklarına sahip çık Sercan.
Oğlum hadi bir ışık bulalım.
Abi lütfen.
Exit var orada bir. Işık bul, ışık bul, ışık bul. Keşke okuyan Oo, oh, oh.
Ne ışığından bahsediyorsun? Beyler sesler duyuyorum ya.
Sercan, Sercan. Oğlum içeride pentagram var lan yerde.
Aa, hadi lan oradan.
Valla. Hayır yani yarım pentagram.
Ama şey de yani. İyiyim iyiyim ya, bir şey yok.
Yaparsın ya, daha hiçbir şey olmadı zaten.
Ha, şurada bir ışık var.
Ama olacak işte.
Bizim amacımız ne? Aa, oğlum tipinden korktum.
Şerefsiz
Oğlum ben de
<laughs>
korkutursun amık.
aynen ya.
Aman kalsın.
Bizim amaç ne? Işık mı bulacağız?
Şu an evet.
Bence girme. Çık git amık ya da. Ya da ses çıkarma, ses çıkarma.
Çıktı bayağı mantıklı.
Bayağı eğlenceli olur ses çıkarırsan.
Şuradaki ilgili
Ya bir kameranı aç boş.
çok konuşuyorsunuz duyuyor muyum?
3 derece.
Dışarıdan mı geldi lan o? Nereden geldi?
Ben şiştim. Kapıdan çık.
No signal diyor.
No mükemmel. Hı hı sesi nereden geliyor?
Keycard bulmamız lazım.
Ama acıyacak ya. Çok acıyacak biliyor musun?
Hadi canım.
İnşallah jumpscare değildir.
Ya şu flashlight şöyle.
Nasıl jumpscare değildir? Bence tamamıyla jumpscare.
Abi,
Oğlum oraya bakma.
Oğlum oradan beynimize inecek oradan.
abi, abi. Bence şu an gelmiyorlardır. Ne diyorsunuz?
Ben yalan. Katiyen yalan.
Bence şuraya gitmemiz gerekiyor beyler.
Tamam git.
Gözüm kapalı gideceğim.
Hayır.
Tamam, gitmeyeceğim.
Ben bakmıyorum. Ben şu anda bakmıyorum gerçekten.
Gözlerini açarım. Ben bakıyorum.
Şu an ben nasıl altıma sıçıyorum biliyor musun?
Ben sonuna kadar bakıyorum. Ben şu an sıçmak. Bizi sıçıyor.
Abi key card.
Aa!
Aa,
Tamam bu da şeydeki gibi. Birazdan kalkacaklar.
Mükemmel.
lütfen kalkma, tamam mı?
2 dakika kalkma tamam mı çocuğum?
Lütfen bebeğim, hadi.
Aa!
Yok yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Ben yaklaşacağım mı lan?
Niye içine gir? 988 şifre, tamam şifre.
988. Ezberleyin. 886 ya da 988.
Tamam.
988 800.
Ya arkanı dönme ona. Bak o giderse var ya çığlığı basarım ha.
Abi ne seçeneğin var mı?
Tamam git bakalım ne olacak. Ya beyler bak oyunu taşak geçerek oynarsak daha rahat olur. Mesela böyle
Aa, dene bir dene.
<laughs> yapamıyorum. <laughs>
Hiç öyle bir oyuna benzemiyor falan bu.
Oğlum o yalnız bence şu anda orada değil biliyor musun?
Gir bakayım şuraya.
Geliyor arkamızdan.
Her şey kapalı zaten lan.
Gelmesin abi, yeter ya.
Gel lan oğlum şu ışık niye?
Abi keycard bulmamız gerekiyor beyler.
Oğlum onun da şarjı biterse biz ne yapacağız acaba?
Evet tamam, sakin oluruz.
Onu bitince sıçıyorsun galiba direkt.
Keycard'da şey olan var mı? Bulan bu neyse.
Ha tamam. Office.
Telefondan 889 falan yazsana lan.
Oğlum niye Rusça ben onu anlamıyorum.
Biz buradan geldik.
Biz ayarlarda sıçtık mı bir şeyin içine?
Yok yok. Şu an Rusça değil. Find the control office diyor. Kontrol ofisini bulup ışıkları açın diyor.
Lay lay lom.
Burada donat var. Aa.
Aa ye. Oh maşallah yavrum be.
Ha, hepsini yemeseydim belki acıkıyordu.
Bence onları yemem bir şey yaptı biliyor musun?
Bana da öyle geliyor.
Şimdi animatronikler kızacak sana niye yedin orospu çocuğu diye.
Animatronikler niye bu ofiste beyler? Onlar eğlence için değil mi?
Ha, evet bak yerde az önce kanlar içinde bir tane animatronik gördün ya. Umrunda değil. Ya sen demiyorum. Şu herifi diyorum. Aa, oğlum dışarıdaki kornadan <laughs> korktum ya.
Abi ben de amık. Abi o zaman bunlar çıkarsa biz acıtacak yani.
Bir de ekranda anasını satayım televizyon gibi ekranda.
Bence kontrol ofisi bir kere şurada değil mi?
Aynen.
Baba.
Çocuğum evet iyi fikir. Nasıl açıyoruz ışıkları?
Oğlum bir ışık bir gidip gelmez.
Işık bir dur <laughs> göremiyoruz ya.
Şimdi biz buradan...
Burada duralım mı?
Orası değil, orası değil abi.
Abi burası olması lazım.
Kasanın şifresi olabilir.
Başka...
Kasanın şifresi 899 olabilir.
Ama şey yok işte.
Kasaya basamıyor musun?
Şu an basamıyorum. Abi şu ışıkları bir tıklayacağım mı?
Sağa dön, sağa dön.
Oğlum bak.
Dön, dön, dön.
Keycard, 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 no keycard. Keycard yok beyler.
Böyle hayır
İşte ışıklar abi ya.
Ama hayır, o şeyin ışıkları abi.
ama elektrik lazım. O müzik artıyor yavaş yavaş.
Şşş.
Bak gel çabuk ol bari.
Gelmiyor.
Aa.
Abi daha gelmeyecekler bence.
Hadi lan.
Umarım gelmezler yani.
Ama exit nasıl yan? Ha gerçi. Onu düşünmüşlerdir evet. Biz buraya gelmedik mi daha önce ya?
Oğlum bence gelecekler. Müzik gitti. Müzik gitti, gelecekler.
Hadi yavrum çabuk ol.
Batman mi? Abi key card nerede?
Müzik gitti, gelecekler.
Key card'ı bulamıyoruz.
Abi çok acıyacak. Birden çıkacak ve ananı sikeyim, ananı sikeyim diyeceğim ya.
Bence de. Onlardan nasıl kaçacağız acaba?
Koşma var da.
Bayağı kaçır.
Bence şu anda ışıkları açmamız gerekiyordu, biliyor musun?
Abi
Çoktan geç kaldık.
Ben onun ofise gideceğiz.
ya burada bir şey olduğunu inanıyorum.
Bak find the control office diyor.
Tamam abi burası.
Kontrol ofis burası evrim.
Hayır abi Rusça yazmasa anlarız <laughs> belki de. Niye Rusça ya?
Bak şifreli bir yer bakalım.
Door is locked with key card. Niye Rusça? Ben onu anlamaya çalışıyorum. Yani çok saçma.
Abi burası çok tehlikeli. Niye oraya gitmeye çalışıyorum bilmiyorum ama. Orası çok tehlikeli. Closed.
Yok abi.
Yok abi yani kontrol office.
Çok durduğumuz için gelirler mi sizce?
Bence gelirler. Çok eğlendin orospu çocuğu diye yani. Abi ben çok stres <laughs> oldum şu an.
Abi ben de çok stres oldum. Beni bir düşünsene.
<laughs> Kalbim.
106. Aa, belki de odaya gideceğimiz odanın numarası.
Aa, yok artık 988 oda mı var lan burada da?
Abi ses kesildi bir sus bir dakika.
107. Oho.
Ah, ah.
Abi çok gittin amık ya. Ne yaptın?
Kodumun çocukları ya.
Ha bir şey buldum.
Aa. Allah belanı ver.
Aa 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 aa.
Ay.
Tamam tamam, sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol.
Abi bunlardan böyle mi kaçacağız şimdi?
Oğlum çok korkunç ya.
Abi shit.
Oğlum 899'a git.
<laughs> Diyecek bir şey bulamadım.
899 mu 6 mı ne var ya, ona git.
Ya burada bir yerde key card olmalı Ercan ya.
O banka kapılar açılıyor mu? 105.
105 diyor.
Hayır yani 988 vardı. Reis vardı orada.
Yani 688 var.
Bence onunla ilgili bir şey yapacağız bu arada.
Reis'e mi?
668 mi?
Reis'e bir daha gidersen.
Bence onun orada kapı vardı ya. Ah bir şey.
Reis'e bir daha.
Işıklar nerede? Işıklar nerede?
Beyler hazır olun. Allah belanı.
Işıklarım nerede? Işığım yok. Işığım yok.
Kaç, kaç ama kaç.
Harbiden.
Işığım yok. Işığım. Işığım bitti.
Işığın da bitti, bravo.
Işığım bitti.
Allah belanı.
Işığım.
Acı acı hadi yok et artık ya.
Oğlum ışığım niye yok?
Hadi lan. Çıkacaksan çık lan. Evet. Bilmiyorum lan, bilmiyorum. Bana niye bakıyorsun?
Oğlum bak.
Aa orada bir şey.
Geldi, geldi. Işıklarımız geldi. Işıklarımız geldi.
Şimdi mi gelir lan?
Şimdi gelecek var ya.
Oh, Ercan beni.
<laughs> Ya Sercan, niye suratıma kokluyorsun?
Şimdi gelecek var ya, şimdi gelecek. Bilerek böyle yaptılar.
Şimdi mi gelecek?
Karanlıkta bilerek gelmedi. Şimdi gülecek. Rahatladık ya.
Hayır rahatlamadık.
Bayağı rahatladık. Çok rahatım şu an ha.
Ben sıçıyorum hala altıma sıçıyorum.
Görürsün, ben biliyorum bu işi, şimdi gelecek.
Abi.
Lütfen gelmesin.
Gel hadi. Şu of of az önceki yerdeki yerde yatan.
Aa, kapı açıl.
O liseyle ilgili bir şeyler yapacağız bence.
Ay, mesele orada hala da.
Oğlum lisenin elindeki şeyi bir daha okusana Allah'ını seversen.
Yüzünü sikeyim senin.
Ben oraya yaklaşıyorum beyler. Hazır mısınız?
988.
Hadi baba yap bir şey yap.
Yapma. Ah ananı anneni sevdiğimin çocuğu.
Aa! Aa! Aa!
Gülecek o Sercan.
Komik mi lan? Göz möz yapıyorsun.
Gözünü kızart.
Kesin lan kesin. <laughs> Sıçan kişi benim.
Biz de yapalım lan göz ona.
Gerçi siz de sıçıyorsunuz.
Hayır, kendini kabadayı gibi göster Sercan.
Of, gözünü kızarttı.
Sen kötü çocuksun.
Gözünü kızarttı.
Bayağı kabadayı.
Gördü seni.
Gözünü kızarttı, gördü seni. Sen kulaklarını sikeyim. Kulağından kablo çıkıyor ya.
Oo.
Sakinim beyler.
Bence o kapı biliyor musun girmemiz gereken?
Ama keycard bulamıyoruz. Malız çünkü biz.
Oğlum bir de o yüzden de değil. O da orada duruyor.
Şu şerefsiz şimdi arkamdan gelir var ya.
Bence de ya, ben korkuyorum. Ya.
Abi bence kırmızı gözlerini göreceğiz biliyor musun?
Sıçrama var mı?
Beyler hamile mi olsak ya? Daha kolay. Bence burası kontrol room.
Abi bir gitsene, bir sağa git, sağa dön dön.
Ya kapat şunu bir an.
Oğlum bence böyle bir şey yapmayacağız.
Müzik falan geliyor oğlum bak.
O geliyordu. Yok bu gelmiyordu.
Bir sağa dön, sağa dön, sağa dön, sağa dön. Düz git, düz git. Şu mavi ışıklı yer var ya.
Mavi ışığa gel bakayım aynen.
Aynen bir oraya gitsene.
Şu sol taraf mı?
Lan şu önünde lan.
Mavi ışık abi.
Önünde lan.
Turkuaz.
Koşma.
Ona gül bir.
Ne güleyim o?
Kör oldum.
Bir şey gülemiyorum. O değil de oyun çok tehlikeliymiş beyler yani. O bir hayır yerde.
Tek başına oynadığını düşünsene.
Eririm ya.
Aa!
Bu muydu ama sabahtan beri bunu mu yapacaktık?
Sonunda ya.
Lütfen yapmak istemiyorum.
Dream.
Adam rüya mı görmüş
Abi çok kötüydü.
Is it midnight
lan?
Başladık.
Çok kötüydü de.
already?
Hayır, adam vuruyor.
Time to go home.
Bir neyse şu geçsin ondan sonra anlatalım.
Night call. I hope nothing's serious.
Sen bir şöyle yap da ben de yaklaşayım biraz.
Hello, Bishop.
Animatronikler burada ne yapıyor?
Marvelous night, isn't it? I'm sure you don't
Deli işte, ruh hastası çocuk.
Beni hatırlamıyorsun diyor.
remember me. A lot of time has passed since our last meeting.
Bunların buluştuklarından bir sürü zaman geçmiş.
How do you like the new surveillance system?
Bu sistemi nasıl seviyor musun diyor.
One day you took everything I had, and now it's time to pay.
Şu harika sistemi. Demek ki bunlar bir intikam şeyi beyler.
Aynen, her bokumu aldın şimdi işte revenge deymişler diyor.
In your apartment, there are some echoes of the past. Try to collect them so we can see who you really are.
What a psycho.
Mevzu var Ercan.
Sen sakin belanı vermesin diyor.
What happened to the lights? Is this some
Tamam.
Şimdi bundan sonrasını bilmiyorum beyler.
sort of deja vu?
Aa ben anladım şimdi bak.
I should go and check the switches in the control room.
Bir durdur.
Durdurdum.
Şimdi arkadaşlar ilk önce şunu bir açıklayayım ben.
Tam biraz sesini.
Şimdi az önce ilk jumpscare'da Sercan eli mikrofona çarptı. Biz zıplarken hep beraber. Mikrofon düştü. Ondan sonra ses kaydetmemiş. O yüzden biz de orayı kestik. Aynı şeyleri yapıp yine öldük.
Ya ses geliyordur umarım.
Geliyor geliyor. Şimdi devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
Şöyle bir de olayı anlatayım ben az önce anladığım kadarıyla. Galiba bir tane amcamız var.
Sesli bir oyun olamaz ya.
Biz öldükçe bu bir sürü amcamız var galiba.
Bir sürü var.
Bir sürü <laughs> amcamız yok benim.
3-4 tane.
Bilmiyorum. Hayır, amca dediğim şey. Az önce konuşan amcaya diyorum.
Yaratık. Animatronic.
Yok, animatronikler ayrı.
Ha.
Şimdi benim anladığım kadarıyla bizim bir amca bizden revenge almaya çalışıyor. Büyük ihtimalle bu amcanın ruhu da o animatroniklerin içinde işte, tamam mı?
İntikam istiyor. O yaratıkların.
Şimdi diyor ki bizim adam az önce ışıklar kesince bu bir dejavuydu mu? Dejavuydu mu diyor işte. Dejavu mu bu diyor.
Aynen. Aynen.
Demek ki unutuyoruz öldükten sonra ki yeniden başlıyoruz. Yani bizim iş yapmamız lazım burada.
Öyle.
Şimdi az önce niye öldük abi? Bak, kafamıza vurmadı.
Çünkü kafamıza vurdu.
O şeyi kontrol room'da açtık.
Şifre.
Şifre önemli galiba, oradaki şifre. Şimdi şu mikrofonu...
Evet. Ercan sen ne diyorsun bu duruma?
Şifre, şifre. Ben az önce de söyledim şifre.
Tamam.
Evet.
Şimdi bir de hepimizin sesi eşit gelmiyor.
Hadi başlayalım.
Mikrofonu öyle mükemmel koyamıyoruz.
Yo güzel geliyor güzel. Güzel hadi başlıyorum beyler.
Aynen, hallet.
Tamam. Şöyle koyalım.
Başlattım.
Şifre. Gidip oradaki şifreye bakacağız.
No signal.
Tamam. Bakalım ne olacak.
Evet, dikkatli olun beyler.
Yine aynı şeyi yaşayacağız büyük ihtimalle ama
Seslere dikkat. Biraz sessiz gidelim. Hadi bakalım.
eğer şifreyi doğru yaparsak ki nasıl yapacağımızı bilmiyoruz.
Yaklaşın mikrofona biraz, aynen. Yavaştan gidiyorum beyler.
Aynen ona doğru git ya. Biraz bu sefer ayakta mı? Çünkü az önce ayaklarda.
Aa, işte göreceğiz şimdi.
Ya.
Ama ayakta değil lütfen. Lütfen ayakta ol.
Emin de değilim ki.
Lütfen ayakta ol. Senin beyler.
Bu ne <laughs> İnek ığırlar. <laughs> İnek ığırlar mı beyler?
6 5 5.
556 da olabilir, ondan emin değilim.
6 5 5 ya.
6 5 5 6 5 5.
5 5 6 yani.
Buraya gitmek istemiyorum ya.
Yok yok, çıkmaz bence ya. Lütfen bu sefer vurma ama mikrofona.
Abi yine çıkarsa?
Mikrofona vurmayacağım da.
Hayır, yine çıkarsa o zaman biz ne yapacağız ya?
Aa, orası kapanmış.
Nasıl lan?
Aa, yok burası. Ya beyler ben bakmıyorum ama.
Çocuğum arkanda o da. Duyarız herhalde. Gir amık şuradan, kapıyı aç.
Yalnız bence bu sefer farklı bir şey olabilir.
Aa! 6 5 5.
6 5 5.
Allah belamızı verecek. Hazır mısınız? Bence bir şey olacak.
Beyler
6 5
5 5.
5
5.
Ercan enter'a basmadan.
Beyler.
1 2 3.
Bas.
Bastım.
Closed? Who could have changed the password?
Aa.
Annene vurayım. Abi arkamızı döneceğiz, fırlayacak ya. Bir düşünüyorum.
Ne yapsak, exit mi diyorsun?
Dön.
Sercan Ercan belanı vurayım.
Ok.
Bir şey mi oldu?
Oğlum stres oldum, stres oldum.
Döndün mü?
Hayır, exit yapıyorum, sakin olun.
Hayır yapma. Öleceğiz.
Sakin olun.
Öleceğiz.
Hadi.
Öleceğiz.
Yapıyorum, lanet olası.
Ananı siktiğim çocuğumu.
Arkama bakacağım.
Bak. Çabuk bak. Kapa gözlerini ve bak.
Tamam yok, sakin ol, sakin ol.
Bak.
Baktım baktım. 10 kere baktım ama.
Tamam. Tamam. Tamam, iyiyiz. İyiyiz.
Who could have changed the password dedi.
İyiyiz.
Şifreyi de bulduk.
Bayağı bulduk şifreyi ama.
Birazdan gelebilir beyler, dikkat edin.
Gene 655'ti işte.
655 değil yalnız. Aa.
Yanlış mı dedi?
Az önceki şifre neydi öldüğümüzde? Hatırlayan var mı?
256.
256 gir.
Oğlum.
Tamam. İyiymiş.
Ya sıçacağım.
556 gir. 556.
Oğlum denedik zaten.
556. 955 gir. Abi dene işte.
Bence alt tamam.
3 deneme yaptık.
559.
Bence artık öldürsün.
Öldürsün artık da bir rahatlayalım. Allah belanızı ya.
559.
Hayır yapma yapma.
Ercan yeter artık.
Gözlüğümü çıkardım fırlamasın diye, yemin ediyorum ya.
Tamam çık. Şimdi gülecek.
Tamam beyler, biraz rahatlayalım hadi. Arkamızda.
Abi yalnız bu şifreyi bilmemiz lazım, biliyorsunuz değil mi?
Adamın yanına git bakayım. Gitme ya da boş ver, vazgeçtim ya.
Kötü ya, çok kötü.
Yemin ediyorum vazgeçtim.
Git git. Az önceki adamın yanına git.
Sağ taraf, sağ taraf, sağ taraf.
Robotun yanına git.
Baba sen neredesin?
Yalnız ayakta olacak biliyor musun? Gülecek.
Lütfen ayakta olmasın.
Nereden hissettin oğlum sen?
Yok, hiçbir şey olmayacak.
Ne o ne? Onun gözleriniz.
6 5 5
Ya gözsüz çocuk ya.
Oğlum 655 işte amık.
9 6 5 5 9.
Oha aynen 9 kanla kapanmış.
Allah'ım. Vay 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 vay. Baban
Babanızdaki göz birazdan sıçacak babanız.
Yani oyun da fena değil.
taşaklarım yemedi yani oraya.
Biraz gülmesin.
6 5 5 9 6 5 5.
Güleceksin ha buraya.
Sen geçsin.
Şu mikrofonu ben şöyle tutayım da.
Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin.
Devam et, devam et, devam.
Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin.
Şş, tamam ses yok.
Dur bir dur. Bir dur. <laughs> Bir.
Abi kafa boynu kafa. Alp oradan gördüm.
Ve bu arada saat şu anda 4:30
Bakmayacaktım sen.
Şş, yavaş konuşalım.
falan, hani haberiniz olsun.
Işıklar da full kapalı şu anda burada.
Işıklar da kapalı.
Abi önemli değil şu an o.
Abi gece 4.
Bu kadın ne alakam?
Kadın nerede? Hayır, niye kadın çıkar ki?
Oğlum bu neydi lan? Düz yolda yürürken.
Ne gerek vardı? Düz yolda yürürken fırlar mı yani?
Oyun acayip profesyonel lan.
Ne profesyonel lan, taşağını sikeyim, o ne öyle? Ah!
Devam ediyorum.
Oğlum korku filmlerinde böyle jumpscare
Kalbim
Devam ediyorum.
yok.
eridi ya.
10, 9.